Kaç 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 dedem?
bir sıfır abi. Beşiktaş yeniliyor.
Oley. Zaten derdimiz yenmek olsa Beşiktaş'ı tutmazdık. Hem biz bu anasını sattımın dünyasına yenilmeye geldik ki.
Hadi gel azıcık maça bakalım. İki lokma da bir şey yersin. Hadi.
Oğuzhan başlayan Beşiktaş atağı. Oğuzhan. Doğru. Uzun top ileriye doğru. Oğuzhan.
Getir dedem, sen onu bırak. Müessesede ne kadar alkol varsa onları da getir.
Yağmurdu. Taç kullanacak Beşiktaş.
Üstünde çubuklu formalar vardı. Bir anda
Gökhan ve Gedos.
Hayatın anlamı siyah beyaz. Yaşamı ayıran çizgi, siyahla beyazı ayıramaz ki. Her yolun sonunda ölüm olsa da sevenleri kimse ayıramaz ki. Siyah! Beyaz! Siyah! Beyaz! Siyah! En büyük! Beşiktaş! En büyük! Beşiktaş! Lay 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 lay! Beşiktaş! Lay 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 lay.